Selam.
Arkadaşlar. Şimdi bir oyun seçeceğiz. Bunlar benim oynadıklarım. Arkadaşlarım filan. Şimdi başlıyoruz. Ben buna çok korktum. Hadi başlayalım. Hmm, ne çeksem acaba? Düşünek, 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 düşünek. Şöyle ilk parkurla başlayak. Bunu yaptım. Şöyle yapmadıklarından. Bunu çekeyim. Hadi arkadaşlar. Bu size ilk video. Evet, şimdi başlıyoruz. Hadi bakalım. Anything you did my hand. Hani böyle şey yaparlardı. Anam anam. Ya bir şey olmuyor. Anything is doing to my hand. Kız korkak önümdeki galiba. Ben hiçbir şeyden korkmam şaka ya. Lütfen şaka. Oradan ne şuraya nesi beceriyor onu anlamadım. Adam kafasına ne koymuş ya. Dur size halimi göstereyim. Derdi yanları dostana, derdi girmiş bostana. Lan. Tane dostana, derdi girmiş bostana. Anam. Ay dün koptu. Ay başıma geldi. Ne oldu ama? Neyse boş verelim. Korkmak anam. Yok. Aşağı çarpı çarpı şart korkmak yok. Bizde korku yok. Jat harişim ben jat. Oldu değil mi? Hadi bak. Bismillahirrahmanirrahim. Gerçek. Tamam çabuk. Şimdi fincan gibi kalbim hortladı hoyoz gibi. Adrenalinim yükseldi. Bu nasıl güzellik ya Rabbim. Tamam tamam. Yok korku yok, düşmeyeceksin. Düşmeyeceksin. Korkarsan korkan başı olur. Değil mi arkadaşlar? Dur şimdi yapalım ya. <clears throat> Sesimizi ana. Sesimi size fazla çıkarmaya deniyorum. Ana. Ya niye oynuyor böyle? Bence, bence şallaya değmeyeceğim. Evet, şallaya değmeyeceğim. Dikkat et Azra. Dikkat et. Tamam.
Bu nasıl güzellik. Ya Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Buraya geçecek. Doğru. Anam. Şimdi bir daha çıkarız. Çıktık. Koş koş koş. Anam. Tamam. Tamam, şuraya mı gelmiş gelmiş. Öldüm mü? Ölmedim. Ben, benim ölmem zaten çok. Öldüm lan. Ölebilirmişim yani. Ih ih ih, bana ölme sabrı vermişler. Çocuğum bak. Gelme çocuğum bana gelme. Çocuğum ben niye ölüyorum ya? Ben niye ölüyorum? Sakın bana öpebilirsin diye yorum atmayın valla. Gel bakacağım. Gelme. Seni hapse sokacağım. Bu nasıl güzellik. Ya Rabbim. Tabi biliyorum siz ona güzel diyeceksiniz. Kırılırım ya da ölüyorum atamayın. Tamam şimdi siz de aşk olsun diyeceksiniz ama neyse ben çok konuşuyorum. Yürek, yürüyek, yürüyek, gel gidelim. Dikkat. Lan. Onu ben diyeceğim gördüm. Normal sesim öyle değil. Beni tanıyanlar öyle bilir. Yani olabilir mi olabilir. Yani bu tanımla ilgili. Tanımla ilgili. Ölü mü? Ölmedim tamam. Bu nasıl güzel. Ne? Ha, şans. Ve şans değilmiş. Şanssızlıkmış. Hanım. Ölüyorum var ya, ölüyorum var ya. Bu nasıl güzellik. Hadi size bir şarkı patlatayım.
Yağmur dinliyor.
Nasıl ama şarkı güzel değil mi? Ay sağ olun arkadaşlarım benim. Ko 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 koş koş. Bu nasıl güzel. Ana. Ana.
Yaşa buna koy. Döndü döndü tana. Lan ne oldu bana? Ay, değil mi? Değil mi? Azraxxzat. Azra çarpı çarpı zaten. Döndü döndü tana. Hadi. Aa, bu Meloza mı? Meloza değil galiba. Evet, Meloza değil. Meloza'ya benziyor. Ne görüşürüz canım. Ama bu ne lan? Nasıl şans var kızın? Kızın büyük bir şansı var. Ona iyi davranırsan bana da oyun olarak paya girebilir. Ona hiçbir şey yapmayacağım. Kaşıklar vereceğim. Siz Duybin şarkısını biliyor musunuz? De size onu da patlatayım hanım.
Aynalar.
Sana lan. Kızın asabını bozma. Kesin o iş beni öldürür. Ben yer miyim yemem. Öyle deme ben artık. Ama artık geçtim ne söyleniyor ki. Bu ne lan? Ha. Yok almayayım ben. Öldürüyor mu? Evet değil. Ana. Ana. İlk defa bir şey doğru yaptım. Burası güzel. Ya Rabbim. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım sen bana yardım et. Kimseyi görmedim ben. Senden de orada. Kimseyi tanımadım ben. Senden de güzel. Kimseyle de bakmadım. Aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben. Senden de güzel. Ya ya ya. Senden de güzel. Ya ya ya.
Ya ya ya. Ya ya ya. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Şimdi beni abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ha, bir daha söyleyeyim. Abone olmayı unutmayın. Ana. Unutmayın. Çocuğum sen niye hareket ediyorsun? Unutmayın.